Selam, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar.
Selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar.
Boş Sigara kanalına hoş geldiniz.
Boş Sigara kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Muratti Red Long inceliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun introsunu ben kimden duydum biliyor musunuz ilk?
Ben niye almıyorum fark ettim.
Mehmet Yavuz arkadaşlar. Hüdapar rahmetli genel başkanı, eski genel başkanı. Adam videolara böyle şeyde TRT'ye çıkıyordu. Ama bakın konuşamadım, sabahın körü arkadaşlar. <laughs> TRT'ye çıkıyordu adam, böyle diyordu ki Bismillah.
Ne çıkıyordu?
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerinize olsun inşallah.
DQ. <laughs> Oğlum red sigara nasıl beyaz filtre oluyor?
Ne kadar güzel bir açılış. Ya harbi red sigara.
Arkadaşlar beyaz filtre red sigara mı olur? Böyle şaşallı bir şekilde Muratti yazıyor.
Bu ne amına koyayım? Şaşal mı? Şaşallı bir şekilde mi?
Şaşal. Evet.
Şaşalı bir şekilde demek istedin herhalde.
Şaşallı bir şekilde.
Şaşallı.
Ben şaşallı demek istedim.
Şaşaldan mı takılıyoruz aga? Neyse.
<laughs>
<laughs> Komiser Ahmet Şaşalı yutuyor videosu arkadaşlar.
Ya, ya yakacağım sana yakacağım.
Komiser Ahmet Şaşalı yutuyor videosunu biliyor musun? Hı?
Evet.
Bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Taşak mı geçiyorsun?
Oğlum bak ilk içime çekerken anladım zaten direkt çok hafif bir sigara olacağını. Gelmedi çünkü duman.
Ya bu sabahın ilk sigarası bir de bizim. Hiçbir sikim hissettirmiyor.
Harbi keyfini siktim.
Taşak mı geçiyorsun yani? Göz altlarından bellidir bizim yeni kalktığımız arkadaşlar. Sıkıntılardayız.
O kadar da kötü değil lan. İçime alınca fark ettim.
Yani
İçime alınca fark ettim.
tadı fena değil de çekimi hiç hoş değil ya.
Evet, hayvan gibi sigaraya köklenmem gerekiyor hissedebilmek için dumanı. O rahatsız edici biraz. Ama hani
Ya Mustafa Kemal Atatürk olsaydı Türk markası Muratti'nin İtalya'da satılan paketinin bu kadar korkunç bir tatta olmasına izin vermezdi arkadaşlar.
deneyim kanka. Arkadaşlar Atatürk zamanından Atatürk'ün içtiği sigaralardan çözmemiz lazım aslında. Bizim denememiz lazım.
Evet. Antikacı tanıdığı olan varsa eğer meclis sigarası, Cumhuriyet Senatosu, aynen Cumhuriyet Senatosu sigarası falan elinde olan varsa bize ulaşsın arkadaşlar.
Çok fahiş fiyatlara satıyorlar zaten.
Özellikle Cumhuriyet Senatosu sigarasını çok merak ediyorum. Cumhuriyet Senatosu diye bir şey vardı eskiden arkadaşlar bu ülkede. Sen bilir misin? Bu lavuk cahil arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyor. Eminim izleyicilerimizin de çoğu bilmiyordur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde zamanında Cumhuriyet Senatosu vardı arkadaşlar. Meclisin üstünde bir karar alma
Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Senatosu'nun ne olduğunu bilmeyenler bu videoya like atsın. Görelim sayımızı. <laughs>
organı arkadaşlar. İngiltere'deki Lordlar Meclisi gibi.
Arkadaşlar bu sigara <laughs> Gözümü açtım, boş sigarayı bir de çekiyoruz arkadaşlar. Hani beyaz filtre sigaradan daha az yoğun dumanımın nedense. Sarı filtre gibi hissettirmiyor. Red gibi hissettirmiyor.
<coughs> Yani buna kim neden red demiş ben onu anlamadım. Red bütün dünyada sigaralarda ağır sarı filtre sigara anlamına geliyor diye biliyordum ben. Yani Muratti.
Bu içtiğimiz Winston Grey kaldırılan videomuzdaki sigara gibi tadı kanka bana sorarsan.
Evet şey.
Arkada çıplak bebek heykeli olan.
Aynen Muratti arkadaşlar. Yani neden buna red demiş anlamıyorum. Muratti yetkilisi tanıyan varsa bize ulaşsın, yorumlarda belirtsin arkadaşlar.
İçinde ne kadar nikotin var bakar mısın? Nikotin yüksek gibi kanka.
Bence yazmıyordur.
Ben kafa yaşıyorum.
İtalyan paketlerde yazmıyor. Evet, nikotin yazmıyor arkadaşlar.
Ben kafa yaşıyorum birader.
Ben yaşamıyorum.
Nikotin kafası yaşıyorum.
Paketi inceleyelim. Bakın dişler var, boru var. Boru koymuşlar arkadaşlar. Her ne boksa artık bir şeyin tedavisidir illa. Il fumo causa il cancro alla bocca e alla gola. Her ne yarramsa işte. I minori non devono fumare arkadaşlar. Kesinlikle katılıyorum.
Ne demekmiş kardeşim?
Hiçbir fikrim yok birader.
Sigara içmeyin, içerseniz dişleriniz çürüyor yazıyor burada.
Aynen herhalde.
Burada da 70'ten fazla kimyasal var yazıyor herhalde.
Philip Morris ürünleri AŞ tarafından <laughs> AŞ anonim şirket, limited şirketi kanka.
Kanserojen <laughs> Philip Morris anonim şirketi.
Neuchâtel Switzerland'da üretilmiş, İsviçre'de üretilmiş arkadaşlar. İlginç bir bilgi.
Yani bir slim sigara.
Dumanı yoğun aslında, sona yaklaştıkça dumanı yoğun çıkmaya başladı. Bilmiyorum, beni kesmedi. Ben bundan sonra bir tane daha içeceğim arkadaşlar yani.
Beni kesti arkadaşlar nedense. Sen benden biraz daha önce uyandın diye herhalde.
Ben bundan sonra Silk Cut içeceğim arkadaşlar. Silk Cut daha iyi.
Biz bunu inceledik mi?
Sigara. Evet, ben inceledim Kıbrıs'ta tek başıma. Tadı ne gibi ki?
Bir şey değil.
Yanan A4 kağıt gibi tadı.
Benzetebildiğim bir Türk paket sigara yok kanka.
İlginç bir sigara arkadaşlar. Hoş değil ya.
Nedense sigaranın filtresinde böyle muhabbetler oluşmuş arkadaşlar. Herhalde bunlar benim ağız hijyenimden dolayı.
Komple katran.
Katran mı bunlar kanka?
Evet, katran.
Dudağım kurumuş büyük ihtimal.
Çok çirkiniz ya.
Yakışıklı olduğumuzu düşünenler bu videoya like at.
Sigara içmeyin arkadaşlar. Sigara içerseniz bizim gibi çirkin olursunuz arkadaşlar.
Biz çirkin değiliz oğlum. Ne anlatıyorsun amına koyayım ya?
Bu arada Allah Yunanistan devletinin belasını versin arkadaşlar. Öyle yani.
Mal oldum oğlum. Benim bu sigaraya puanım 5,5. Kötü bir sigara değil.
İlginç bir sigara arkadaşlar.
İlginç bir sigara.
Benim bu sigaraya puanım 4 ya.
Gerçekten Kent Slim Blue Long'a 3 puan verip buna 4 mü veriyorsun?
Evet, çünkü bir fark görmüyorum aralarında. İkisi de boktan beyaz filtre sigaralar yani.
Akmıyor arkadaşlar ya. Yani sigara içecekseniz neden beyaz filtre içersiniz ki, ben onu anlamıyorum. Garip geliyor bana.
Ya uzun bir sigara içiyorsam niye beyaz sigara içeyim özellikle?
Yani saçma. Göz altlarındaki katlar nasıl gider arkadaşlar? Yüz yogası taktikleri falan yorumlarda yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şöyle yapıyoruz kanka.